Selamun aleyküm arkadaşlarım. İyi günlerimiz olsun, iyi sabahlarımız olsun. Hayırlı günlerimiz geçsin. <clears throat> Ben kalktım şimdi arkadaşlarım. Bugün ne yaptım ben? Az patates haşladım. Ondan sonra az ondan sonra Diloşum evde bu saniye. Az çocuğumu çağırdım. Ondan sonra bir ekmek yapayım dedim az içi. İçine patates koydum, burgur haşladım. Ondan sonra az tavada beş altı, beş altı diyorum da yine yirmi hamur oldu. Benim az işim olmaz arkadaşlar. Baksana bir sürü hamur oldu yine. Ondan sonra az işim olmaz benim. Şimdi arşırcıkta tavada pişiriyorum arkadaşlarım bak. Buyurun gelin, çıkın git gelin. Hı, çay dedemliğini koydum. Ha. Öbür oğlumu da arayacağım şimdi. Oturuyoruz bir demlik çay, kahvaltı koruk yanına. Ha, çıkın gelin bak arkadaşlarım. Ha. Ha, burada tavada pişireceğim bunu da. Dedim ki koy az pişireyim dedim. Benim az işim olmaz. Benim az işim olmaz arkadaşlar. Ben yapınca bir sürü yaparım. Ha. Ha. Bak arkadaşlarım demliği de koydum. Şimdi hamuru aşırıcık da yazacağım bak. Hiçbir yere dağıtmadan. Ha. Çok yapma.
Tamam kız.
Ha, bak arkadaşlar. Kimisine bulgur koyacağım. Bak çıkın gelin. Epeyimden görüşmedik arkadaşlarım. Ne iş yapıyorsunuz, ne iş kuruyorsunuz? Çok rahatsız oldum. Şekerim fırlamış. Gözlerimi açamadım. Domuz gribi olmuşum. Ha. Aşurcuk da yazayım dedim arkadaşlarım. Bak. Ha. Çocuk yok, çoluk yok. Pislemeye. Dedim ki on hamur yeter dedim. Diyor ya benim az işim olmaz. Ha. Baksana arkadaşlar ne güzel açtı. Bu iladimizin kavamını kavağı.
Arkadaşlar sofra hazırladıktan sonra çekelim gerisini.
Şeker şeker az dur. Aha bak. Böyle patates koyacağım ben bunun içine.
Patates çok güzel oluyor. Diloşum çok seviyor bunu. Çocuğum evde bugün arkadaşlarım saliya çalışıyor. Ne yapayım, çocuklarım için çalışayım da. Hah, bak bak arkadaşlarım şimdi. Hadi ört üstünü. Hah. Hah, şimdi güzelce de pişireyim arkadaşlarım. Bir demlikte çay yaparım. Hadi çıkın gelin bak arkadaşlarım. Ha, ekmeği pişirdim. Kahvaltılığı koyduk, ekmeği pişirdim. Bak saç üstünü, içini patatesli yaptım. Bunu da burgullu yaptım arkadaşlarım. İçine kaynanam rahmetlik böyle yapıyordu. Bulgur koyuyordu içine. Bunu da bir kat öyle yaptım. Çocuklarımı bekliyorum şimdi. Efem de evdeymiş. Dilara alıp gelecek şimdi, geliyormuş yolda. Kahvaltını koyduk işte. Allah ne verdiyse yiyecek. Bir demlik de çay. Bak arkadaşlarım, Samsun aşağı gelin size saç üstü pişiriyor. Biz buna saç üstü diyor arkadaşlarım. Patates koydum. Saç üstü diyor biz buna koydu. Kimisi börek diyor, kimisi de bir şeyler diyorlar mı biz saç üstü diyor buna. Bugün aklımıza geldi. Akşamına çocuk pişirek anne evde bugün. Ha, bak arkadaşlarım çıkın gelin kahvaltılık yapar. Yaz geldi be. Samsun bir geldim assam şuraya arkadaşlarım balkona. Yaz geldi artık. Hadi arkadaşlarım sizi yine görüşürüm. Hadi iyi günlerimiz olsun. Hadi arka beni hep seyreden yurt dışı Türkiye kucak dolusu selam. Hadi arkadaşlarım hadi. Üstün damadıma da selam söylerim. Hadi geçmiş olsun diyeyim. Hadi. Hadi arkadaşlarım.